Burası Harput Dabakhane şifalı su. Buraya geldiği zaman insanlar şifa amaçlı gelip giriyor. Üçer tane, <clears throat> üç tane kuyu var, kürün var. Her kürüne üçer sefer girip çıkıyorlar. Karaciğer, romatizma, ruhi depresyon, buna benzer daha değişik hastalıklar olan insanlar şifa amaçlı tabii suya giriyorlar. 5 derece. 5 derece. Tabii gelenler fazla dayanamıyor su soğuk olduğu için. Bunun kaynağı bilinmemektedir. Çok eski tarihi olduğu için herhangi bir şeye rastlanmamış yani. Kaynağa rastlanmamış.
Harput'a önceden birçok kez gelmiştim de buraya ilk kez geldik arkadaşlarla birlikte. Su soğuktu, güzeldi. Yani biraz vücudumuza yaradı. İçeride üç tane küçük havuz var. Bir de hortum var. Yani onlarla soğuk suyla serinleyebiliyoruz. O küçük havuzlara girebiliyoruz. Yani vücuda yarıyor açıkçası.
İlk kez geldik, yeni bir deneyim yaşadık burada. Çok güzeldi. Soğuk bir suydu. Kemiklerimiz de iyi oldu. Biraz kemiklerimiz de ağrıyordu. Çok iyi geldi. Yoğunluk da var. Çok kişi de geliyor. Biz arkadaşlarımızla toplanıp geldik. 4-5 kişiyiz burada.